şimdi şeriatçı dediğimiz zaman sarık, sarık, şalvar tipleri çıkıyor önümüze. Bu, bu muydu Osmanlı'da şeriatçı?
Bu, şimdi bu sarıkları giydirenler zaten yine onlar.
Yani heh.
Yani Müslümanların e, bir aczimendiler. Adamların hepsi de şeymiş, ajanmış.
Heh.
Örnek verelim.
Heh. Evet.
Yani bugünkü e, şimdi Müslüman e, dostlarımız üzülüyorlar, e, yanlış anlıyorlar. Bakın bu sarıkla dışarıya çık, orada burada gezip de e, yani tamamen taassuba yönelik fetvalar veren insanlar, taassuba yönelik fetva veren insanlar, onların adamları, onların yetiştirmesi.
Hmm.
İstersen konuya girmeyelim. Çünkü niye? Çok derin konular. Çok kesin belgeler var elimde. Bu konuya ayrı bir program yapalım.
Yok yok yani bir, bir cümlede bu şu, şu, şu
Yani şeriat değil asla. Bu şeriat düşmanlarının Müslümanları kötü göstermek için, Müslümanları kötülemek için organize ettikleri bir operasyondur. Bakın bir Yahudi şu an, yani hani Adnan Hoca'yı hepiniz biliyorsunuz.
kadar.
Alparslan Kuytul Nusayri'dir, Yahudi'dir, Kabalisttir, Müslüman değildir ama Müslümanları peşinden sürüklüyor.
Evet.
Niye para var? Niye çok iyi beceriyor? Yalan söylüyor. Müslümanları atıl duruma getiriyor. Beşer Esed'in bir numaralı adamı. Beşer Esed Nusayri'dir, Alparslan Kuytul da Nusayri'dir.
Of.
Yani Müslüman değildir. Asla Müslüman değildir. Bunlara Alevi damgasını sonradan vurdular. Bunlar bunlar Yahudi, Kabala, İsrail dinine inanan insanlar. Örnek veriyorum.
Evet.
Veyahut da Nakşi Şeyhi Topbaş Efendi Paris'ten gelmiştir, Galata'dan İstanbul'da Fransız mektebinde, Fransız misyoner yani Yahudi mektebinde eğitim görmüş. Daha sonra e, tek parti döneminde e, cemaat olmuş, tarikat olmuş. <coughs> Ya yok böyle bir şey. Şeyler, e, e, din adamları, medrese mezunları, masum insanlar idam edilirken bu adamlar büyümüş de büyümüş. Cemaat kurmuş, çevre edinmiş. Yani çok vahim. Yani bu böyle bir şey olamaz yani. Nasıl oluyor da Fransız mektebinden, Fransız lisesinden, Dame de Sion'un erkek bölümünden, Dame de Sion erkek bölümünden bir Müslüman şeyh çıkıyor. Bir de tek parti döneminde, bir de özgür bir şekilde çalışıyor. Ya bunu, bu, bu şeyleri bırakalım ya. Müslümanın iradesine ve aklına ipotek koyan, taassupla güdümlü hale getiren e, bu, e, bu adamlar ve bu şey Türkiye'nin onuncu zengini oluyor. Paris'ten, Kadın Hanı'nın eski ismidir. İstanbul'a gel, bir tarikat kur, cemaat kur, şeyh ol ama onun öncesinde Fransız mektebini bitir. Yahudilerin içinde e, tahsil gör. Sen bir şeyh ol ve Türkiye'nin onuncu zengini ol. Bu nasıl bir mantık? Ve çocuklarını çocuklarını tamamen zengin Yahudi kripto ailelerle evlendir. Ya bu facia. Bu nedenle bakın sadece Musa Topbaş.
Kim hocam? Kim hocam o?
Musa Topbaş.
Ha, Topbaş.
Hı.
Yani bu Kadir Topbaş, İstanbul Belediye Başkanı.
Değil değil, alakası yok. Hayır hayır. Bu ayrı bir Topbaş. Bu ailesi başka.
He. Hangi tarikat hocam?
Erenköy tarikatı diyorlar, Nakşi diyorlar. Nakşilerin bölümleri ve yer ve mekanda farklıdır.
Anladım.